<laughs> Size Skibidi Tuvalet nasıl çizilir onu göstereceğim. Herkes biliyor, kolay. Neyse, size göstereceğim bir şey var. Titan. Hmm. T V. Bir dakika, babam geldi. Açıyorum. Biliyorum. Yemek.
Tamam oğlum. Kokusundan anladım.
Güzel, birazcık geç geldim. Size bugün Titan T V Man nasıl çizilir onu göstereceğim. Birazcık ilerleteyim. Bakalım. Tamam. Şimdi siyah alıyorsunuz. Kareye tıklayıp siyahla. İlk önce kamera, ilk önce T V'mizi yapıyoruz. Bırakıyoruz bunu. Tabii bu kadar küçük yapmayacağız. Böyle birazcık böyle ince bir tabaka. İyi, şimdi. Şimdi full boyayı alıp buraya böyle boyuyoruz. Bakayım. Tamam, oluyor. Elimize şunu alacağız. Bu arada niye bilgisayardan çekmiyorsun diye soranlar olursa üşeniyorum bilgisayardan yüklemeye. Ama biz de şöyle şunu bunu şöyle yapıyoruz. Dur birazcık daha büyütelim. Görün ki şöyle. Dur şu aç. Neyse, siz soruyu anladınız. Burası mor. Neyse, şimdi bari böyle video kısa bitmesin. Uzatalım, uzatalım, uzatalım. Elimize siyah alıyoruz yine tekrar. Bu sefer yuvarlak.
Şunu be, hızlıca şuraya boyayacağız. Bakayım mavi güzel gözüküyor mu? Tamam, siz de onu anladınız. Açık mavi.
Ne? Ne dedin?
Şimdi şöyle yapalım hızlıca.
Kapat dedim yavrum.
Dur şu ilk önce şunu bir kaydedelim. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapacağız. Kopyala. Şunu şuraya koyalım. Ve ilk önce içini boyayacağız ki daha iyi olsun. Aa! Dur geri alalım. İçini maviye boyayacağız. Sonra şunu alıp yapıştır. Yapıştır. Bununla da kalmayıp kırmızı adamı da yapayım mı lan? Yapmayacağım. Ya A A I A I O O I O O N A A A I A A A I A I O O I A A I O A A A I A A A I A I O O O O A A I A A I A A I A I O O I O O I A A A A. Tam böyle. Bu öbür mü ya? Neyse. Şöyle şurada kalalım. Bu dakika kaç dakika oldu? Ve beş dakika. Siz de bunu çizebilirsiniz hızlıca. Şunu da kaydedeyim. Size kaydedeyim de göstereceğim.
Titan T V Man ve Tan Camera Man. Bu videoyu normal halinde izleyebilirsiniz. Yani zaten şu anda normal halini izliyor da olabilirsiniz ama bunun bir de büyük başka bir video ile birleşmiş hali de olabilir. Belki klip, klip, klip. Arada böyle klip videosu çekeceğim, böyle videoları birleştirip klip yazacağım ya sonuna. Çünkü klip nasıl yapılıyor bilmiyorum. Klip nasıl yapıldığını bilmediğim için böyle yapacağım. Sonra klip yazacağım. Ve video bir saat iki saat falan olacak. Bay bay.